Tekvin sıfatını geçen derste biraz girdik konuya. Dilediğini yaratması, istediğini icat etmesi, her şeyi yaratanın o olduğu, bizim fiillerimiz de onun tarafından mahluk yaratılmış olduğu. Bak elimi kaldırdım şimdi. Allah'ın Celle Celaluhu yaratmasıyladır. Konuşuyorum. Bu kelamım, bu harfleri ve sesleri Allah Teala'nın yaratmasıyladır. Şu anda siz dinliyorsunuz. Bu dinlemeniz ve işitmeniz Allah Teala'nın yaratmasıyladır. Anlıyorsunuz. Kimisi de anlamıyor mesela. Dinler anlamaz, akıl yok. İşte Allah Teala onda aklı, anlayışı yaratmıyor. İdraki yaratmamışsa anlamıyor. Biz şimdi dinlerken bir şey anlıyorsak bu anlayış yine Allah-u Teala'nın halkıyla ve icadıyla, tekviniyle, tekvin oluşturmak, yok olan bir şey, var etmek anlamına geliyor. Vallahu halakakum ve mâ te'amelûn. Sizi de Allah yarattı, yaptıklarınızı da, yapmakta olduklarınızı da Allah yarattı. Bu ayet-i kerime Saffat suresinde bu ayet-i kerimenin manasını güzel anlamak lazım. Çünkü sapık Mutezile fırkası vardır. Bunlar kul fiilinin halikidir, İnsan kendi işini kendi yaratıyor şeklinde bir batıl inanca sahiptirler. Bunun çok tehlikeli, sakıncalı yönleri vardır. Bu adamların, Mutezile'nin fikirlerinin tabi ilahiyatlarda, şurada burada da hala hazırda günümüzde takipçileri vardır. Bu safsataları, bu batıl inançları da talebelerine aşlamaktadırlar. Onun için biz burada ehl-i sünnet itikadını güzel anlayalım ve koruyalım. O da nedir? Yaratan ancak Allah-u Teala'dır. Kul, ben konuşuyorum. Konuşmamı ben yaratmıyorum. Elimi kaldırdım. Bu kaldırma fiilini ben yaratmıyorum. Başımı eğdim. Bu fiili ben yaratmıyorum. Şu anda Allah yaratıyor. Rabbimiz her an yaratma fiili üzeredir. Yaratma sıfatı üzeredir. Her an. Ben de neler yaratıyor şu anda, sen de neler yaratıyor. Denizdeki balıklardan, havadaki kuşlardan, insanlardan, cinlerden, meleklerden, feleklerden, bunca alemlerden bahis konusu açacak olursak, şu anda ne milyarı, ne katır trilyarı, ne... Ya bu kadar canlının bakışı var, görmesi şu an, o kadar görmeyi şu anda yaratıyor. İşaretleri var, hareketleri olanlar var. Onları yaratıyor şu anda. Bu kadar doğanlar, ölenler, ana rahminde kendisine hayat gelenler, can gelenler, şu anda can verenler, ölenler, hepsine hayat fiilini yaratıyor. Ölüm fiilini yaratıyor. Halakal mevte vel hayat. Tebarekede. Ölümü de yarattım, yaşamayı da yarattım diyor. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizi imtihan ediyorum. Hanginiz daha güzel amel edeceksiniz? İmtihandasınız.